Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altındaki abone ol butonundan kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ayrıca bildirim zilini aktif hale getirip tüm olarak işaretlerseniz de attığım tüm videolardan da anında haberdar olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün bu oyayı yapacağız hep birlikte. Böyle fiyonk gibi, kelebek gibi çok güzel bir oya. Bunun için kullandığım e, iplerimi göstereyim. Altın Başak dört yüz otuz dört numara yeşil çimeni için kullanıyorum. Altın Başak beş numara ve Altın Başak beyaz arkadaşlar. Numarası yok, beyaz diye geçiyor. Tığlamam şu şekilde iki zincirle, iki zincirle tığladım. Tığım da yirmi bir numara. Evet, hemen oyamızın yapımına geçelim. Evet, tığımızın üzerine ilmeğimizi oluşturduktan sonra herhangi bir tığ battısından bir sık iğne ile sabitleyip oyamıza başlıyoruz. bir, iki, üç zincir çekip bir sonraki tığ battının altından girip kapatıyoruz. bir, iki, üç zincir, bir sonraki tığ battının altından girip kapatıyoruz. bir, iki, üç zincir, bir sonraki tığ battının altından girdim, kapattım. üç zincir, bir sonraki tığ battının altından girdim, kapattım. Ee, arkadaşlar bu şekilde beş altı tane yaparak oyanıza başlayabilirsiniz. Ben e, iki çiçek arasında toplamda on iki tane tığ battı yapıp e, iki tanesine geri döneceğim. Şimdi bir sayayım ben bunu. Evet, benimki on iki tane olmuş. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zincir çektim. Oyamın arka tarafını çevirdim. Arada bir tanesini boş bırakıp ikincisine girip altı zincirimi kapattım. Böyle arada on tane kalmış oldu. Bir tane zincir çektim. Oyamın tekrar ön tarafını çevirdim. Bu altı zincirlik yuvama bir sık iğne ile giriş yaptım. bir, iki zincir. Tığımın başını bir kez doladım. Yuvamdan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Tığımın başını iki kez doladım. Yuvamdan girdim. Önce bir, diğerlerini ikişer ikişer çıktım. Tığımın başını üç kez doladım. Yine yuvamdan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Tığımın başını dört kez doladım. Yuvamdan girdim. Önce bir, diğerlerini yine ikişer ikişer çıkarak trabzanımı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş sefer doladım. Yine yuvamdan giriyorum. Önce bir, diğerlerini ikişer ikişer kapatarak trabzanımı oluşturuyorum. Evet, bu şekilde bir yaprak yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane zincir çektim. Geldim yine yuvamda bu zinciri kapattım. Şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç tane zincir çektim. Yine dönüp yuvamda kapattım. Şöyle.
bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Oyamın arka tarafını çevirdim. Bu on üç zincirimin içinden girdim. Bu altı zincirimi kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz zincir çekip oyamın tekrar ön tarafını çeviriyorum. Bu altı zincirimi kapattığım sık iğnem var. Şöyle şurada sık iğnem. O sık iğnemin içinden girip dokuz zincirimi kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Tekrar yuvama döndüm. Bu yedi zincirimi buraya kapattım. Şöyle çiçeğimizin dalı ve yuvası bu şekilde. Şimdi bunu biraz şöyle çekiştirelim. Buraya da bir, iki tane sık iğne yapıyorum ki bu dik dursun arkadaşlar. Zincirden oluştuğu için biraz yayılma yapabilir sık iğne yapmazsak. O yüzden yanına sık iğne yapıyoruz. Bakın şurada göstereyim. Şu şekilde dik duruyor. Bu dalımız dik duruyor. Buraya sık iğne yapmazsak eğer dalımız dik durmaz. Evet. Bir sıkı iğne ile de alttaki tığ battı iniş yapıyorum. Sonra bir, iki, üç zincir. Bir sonraki tığ battıdan girdim, kapattım. bir, iki, üç zincir. Bir sonraki tığ battıdan girdim, kapattım. Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli benim için. E, tığ battı yaparak devam ediyorsunuz. İki çiçek arasında vereceğiniz mesafeyi belirleyip ona göre tığ battısını yapıp altı zincirle tekrar geri döneceksiniz. Ben burada ipimi keseceğim. Şimdi hep birlikte üstüne geçeceğiz. Evet, pembe ipimi aldım, ilmeğimi oluşturdum. Şurada dokuz tane zincir çekmiştik. Bu dokuz zincirin içinden girip bir sık iğne ile ipimi buraya sabitliyorum ve bunu kenara çekeceğim arkadaşlar. Dibine doğru çekeceğim. Dibinden başlayacağız. Şöyle. Evet. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim. Girdim, yuvamda kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Girdim, yuvamda kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yine girdim ve yuvamda kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane zincir çektim. Şunu bir sıkıştırayım. Önce şu ipimi bir keseyim ben. Evet, ipimi kısalttım. Şimdi şunu bir sıkıştırıyoruz. Şöyle dibe doğru sıkıştırıyoruz. Oyamın arka tarafını çevirdim. Şu ilk çektiğim dört zincir var ya, dört zincirlik pimpirik. Onun içinden girip buraya kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Tekrar ön tarafı çevirdim.
Şu alttaki dört zincirlik pimpirik arkadaşlar şurada görünüyor. Yine onun içinden girip dört zincirimi kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Bu sefer yanındaki dört zincirin içinden şurada bakın altta. Bu üstünde çektiğimiz zinciri de içine alarak alttaki dört zincirin içinden girip kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bu sefer bu sonuncusuna dört zincirin içinden girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aynı yere yine girdim ve kapattım. Altta üç taneydi, şimdi dört tane oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane zincir çektim. Oyamın tekrar arka tarafını çevirdim. Şu ilk dört zincirin içinden. Şu. Girdim, on iki zincirimi burada kapattım. bir, iki, üç, dört zincir. Tekrar ön tarafını çevirdim. Aynı yerde ilk dört zincirin içinden girdim ve kapattım. bir, iki, üç, dört zincir. Hemen yanındakinden şurada. Hemen yanındakinden girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir. Hemen yanındakinden şurada girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir. Şurada sonuncusundan girdim, kapattım. dört oldu. Pardon. İpimi alamadım. Evet. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yine aynı yere girip kapattım. beş tane oldu. bir, iki, üç, dört, beş tane oldu. üç, dört ve beş. Hemen bir zincir çekip burada ipimi kesiyorum. Şöyle bir sıkıştıralım şu tarafa doğru. Bu ipleri hemen yakıp yapıştıralım, temizleyelim. Evet, tekrar ilmeğimi oluşturdum. Hemen geldim yine yuvamda. Girdim ve sabitledim. bir, iki, üç, dört zincir. Girdim yuvamda kapattım. Şöyle daha iyi galiba. bir, iki, üç, dört zincir. Girdim yine yuvamda kapattım. bir, iki, üç, dört zincir. Yine girdim yuvamda kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz zincir çektim. Oyamın arka tarafını çevirdim. Şu ilk dört zincirin içinden girdim. Kapattım. bir, iki, üç, dört zincir. Şöyle biraz aşağıya doğru sıkıştıracağım ben bunu. Evet. dört zincir çektim. Tekrar ön tarafını çevirdim. Aynı dört zincirin içine, bu dokuz zinciri kapattığımız dört zincirin içine girdim, kapattım.
bir, iki, üç, dört zincir. Çünkü görüntünün net olmasını istiyorum arkadaşlar, görebilirsiniz diye. Şurada ortadaki ikincisi burada. Girdim, bu dört zincirimi de kapattım. bir, iki, üç, dört zincir. Şurada sonuncusu. Hemen onun içinden girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir. Aynı yerde girdim, yine kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki zincir. Oyamın tekrar arka tarafını çevirdim. Şurada ilk dört zincirimizin içinden girdim ve kapattım. Evet, şimdi tekrar dört zincir, tekrar ön tarafı çevirdim. Şu ilk dört zincirimizden, pimpiriğimizden girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir. Hemen yanındakinden girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir. Hemen yanındakinden şurada girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir. En sonuncusundan girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir. Aynı yuvada girdim ve kapattım. üç, dört ve beş oldu. Bir zincir çekip ipimizi burada kesiyoruz. Hemen bunun da iplerini temizleyeyim. Ondan sonra ortasına geçeceğiz. Beyaz ipimi aldım, ilmeğimi oluşturdum. Bakın şu iki e, kanat arasındaki boşluktan girip beyaz ipimi buraya sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane zincir çektim, girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincir çektim. Girdim, yine aynı yuvada kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane zincir çektim. Yine girdim, aynı yuvada kapattım. Üstüne bir tane zincirimi çektim ve ipimi burada kesiyorum. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi ben bu ipleri temizleyeceğim güzelce ne. Ondan sonra son halini birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, oyamızın son hali bu şekilde. Oyam ütüsüz arkadaşlar, ütülemedim. Böyle şu kamera önüne, kameraya bakarak yaptığım için bu biraz daha büyük oldu, daha gevşek oldu. Kameradan bakınca biraz daha gevşek oluyor arkadaşlar. Bunu direkt bakarak yaptığım için biraz daha sıkı oldu.
Şöyle. Ütülenince çok güzel olur bu arkadaşlar. Böyleyken bile kalıp gibi duruyor. Ütülenince çok daha güzel duracaktır. Evet, oyamızın son hali bu. İnşallah beğenmişsinizdir. Umarım sizler de yaparsınız. Ben çok beğendim arkadaşlar. Ben çok severim böyle fiyonklu oyaları. Şöyle karşıdan da çok güzel duruyor. Şöyle yakından göstereyim. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Emeklerim için de videomu beğenirseniz çok sevinirim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.